Rüyada ölmüş dedeyi görmek nasıl yorumlanır? Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada ölmüş dede görmek, o kişinin sizden dua istediğine işarettir. Bu nedenle bu rüyayı gören kimsenin dedesi için hayır hasenatta bulunması, Kur'an okuması lazımdır. Yine ölmüş dedeyi gören kişi uzaktan beklediği habere kavuşur, istekleri ve arzuladıkları şeyler gerçek olur. Rüyada ölmüş dedeyi yaşıyor görmek, rüya sahibinin ümidini kestiği yerlerden gelecek muhteşem haberlere, tam vazgeçtiği sırada meydana gelecek mutlu ve sevinçli hadiselere işarettir. Bu rüya aynı zamanda yapılan yanlışlara, bu yanlışlardan ders alarak kendine çeki düzen verilmesi anlamına da gelir. Rüyada ölmüş dedeyi gülerken görmek, hayırlı bir rüya olup rüya sahibinin hasret kaldığı sevdiklerine kavuşmasına işaret etmektedir. Rüyayı gören kişinin kısmetinin açılacağına ve mutlu bir evlilik gerçekleştireceğine yorumlanmaktadır. Rüyada ölmüş dedeyle konuşmak, rüya sahibinin sıkıntılardan kurtulacağına ve işlerinin yoluna gireceğine işaret eder. Rüyayı gören kişinin ömrünün uzun ve bereketli olacağına yorumlanır. Rüyada ölmüş dedenin dirildiğini görmek, karşı karşıya kalacağınız bir düşmanlığa işaret etmektedir. Maruz kalacağınız kötü bir iftira olarak yorumlanan bu rüya aynı zamanda kişinin arkadaş ve dost çevresinin de gözden geçirmesi gerektiğine, en yakınındaki kişilerden zarar gelebileceğine delalet eder. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz.